Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Kemal. Bugün Freddy Krueger'ı çok sevdiğim için tişörtünü aldım. Bu tişört bir ay 2 gündür gelmesini bekliyorum. Bir ay 2 gündür. 32 gündür bekliyoruz. 32 ya da 33. Evet. Şimdi bu tişörtü açacağım ve deneyeceğim. Ben bunu bir keseyim. Açacağım ve giyeceğim şimdi sizin gözünüzün önünde. Abi. Evet. Şuradaki sticker'ını çıkartalım. Bir kapşonlu sweatshirt arkadaşlar. Önü şu şekil. Şu şekil önü. Freddy Krueger'a benzemem büyük ihtimalle ama bilmiyorum. Onun kadar cool olabilir miyim? Şimdi abi bir deniyorum. Çin'den getirttirdim arkadaşlar bu tişörtü. Biraz arkadaşlar dışı su geçirmez kumaştan. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tişört bu şekil. Umarım beğenilmiştir dostlar. Şimdi şöyle yapalım. Biraderim. Evet, Freddy Krueger'a benzeyemedim ama evet, artık videolarda ara sıra beni böyle görürsünüz. Çok hoş bir şey. O zaman görüşürüz. Hoşçakalın ve bye bye.